Es brillante y difícil. Mi camino, mi camino, mi camino, mi camino.
Site falan duymadım kule altı. Kule altı, kule altı. Kule altı mevcut.
Bekliyorum şu anda.
Oh!
Öldü. Değil mi? Yasin solunda.
Gelsin.
Helal.
Geç.
Aa!
Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü? Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi? Bu sarhoşluk sanat gibi. Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm, izlediniz salak gibi.
Helal.
Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdirin. Ekşi biraz alışır öğrenin. Yazınca kainata gölge tek bir karışı gölgemin. Fakat bu tedirginlik elimi kolumu bağlıyor bir halat gibi. Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi. Alışkanlık gibi, gitse bile ismi kalır gibi. Biraz aşık olmak gibi, biraz nefret etmek gibi. Hayat benim gibi, ölmek için beklemek de beni. Bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi.
Yeşil var, yeşil var.
Artık emeklemek istedikçe hayat kundak gibi. Bazen korkulara yüz çevirip kanat çırpmak gibi. Bazen mide bulandırıcı, kısaca hayat sıçmak gibi. Bitmeyecek derdim değil mi? Sanki benim dengim gibi. Hedeflerim var oldukça takılmayacağım zengin gibi. Her gün gidip geldim geri. Duyduklarım telkin gibi. Hayallerim küçük yaşta vurulmuştu Berkin gibi. Ölüm zaten ölüm gibi. Kan revan bir gönül gibi.
Ortada bir tane daha. Ortada ortada bekle.
Körüz değil mi? Peki ya neden konuşuyoruz görür gibi? Heveslerimiz ömür gibi kısa. Şimdi dönün geri, dönün geri.
Yere tutuyor.
Bir bildiğim yoksa eğer görün beni.
Yere tutuyor.
Nefretin ve intikamın ihaneti gibi.
Bak.
Bütün yüzler asık kıyametin kehaneti gibi. Çocuk cinayeti gibi, anne dirayeti gibi. Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi. Göz altlarımsa Tanrı'nın şikayeti gibi.
Geleceğim ya.
Mezarlıklarsa Tanrı'nın bir daveti gibi. Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzün bir gün görünecek ve yok olacağız.
F1, F1, F1.
Tanrım senin adaletin gibi. Çocukluğum dualarla çizilmiş bir resim gibi.
Ne yapalım adam? Helal.
Çalışmaktan başka bir çarem de yoktu esir gibi. Edebiyattan esir değil, matematikte kesir gibi.
O da öldü, o da öldü. Arka.
Bölünüyorken yazmak istiyordum Aziz Nesin gibi.
Arka. Öldü.
Ve bir kadın meleklerden alınmış bir izin gibi.
Sen öldü.
Benliğimin belirtisi sanki parmak izim gibi. Acısı tatlı 5 yaşındayken kanayan gözüm gibi. Onlar aşkı bir peronda bulabilir mi bizim gibi? Şarkılarım bütün hatalarıma kefil gibi. Bir zindanda rehin gibiyim, uyanıyorum sefil gibi. Uyku gözlerimden akıyor nehir gibi, zehir gibi. Küfrediyorum insanlara bu lanetli şehir gibi. Bu lanetli şehir benim gözlerimden masal gibi. Okunuyor ve sırıtıyorum delirmiş bir yazar gibi.
Rampa.
Söndürdüğüm izmaritler kalıcı hasar gibi. Gülerdik her ihtimale atlamasak sazan gibi. Bazen soğukkanlı olmaktayım babam gibi. Olamasam da ailemin gözünde hiç adam gibi. Birisi oğlunuz küfürlü boş şarkılar yapan biri. Çok kimse de selam vermez çünkü dilim sapan gibi. Tüm dünyayı yüzüme vurdular, bu benim hatam gibi. Ben sadece bir yolcuyum ve dünyamız batan gemi. İçim dışım gereksiz bir savaşta hep batan gibi. Fakat birisi kurtaracak gelip bir gün atam gibi.
Mert.
Nefretin ve intikamın ihaneti gibi. Bütün yüzler asık kıyametin kehaneti gibi. Çocuk cinayeti gibi, anne dirayeti gibi. Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi.
Geliyorum.
Göz altlarımsa Tanrı'nın şikayeti gibi.
Nerede?
Mezarlıklarsa Tanrı'nın bir daveti gibi.
BG
Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzün bir gün görünecek ve yok olacağız. Tanrım senin adaletin gibi.
Burada karanlık. Altı vuruş, altı vuruş.
Ey. Karıncaların dilinden Fatih Uslu'nun satırları.
Abi
Karanlık tuttu, araya kaçtım, aradayım.
Şimdi Beat'le Ferzan.
geliyor abi.
var belki.
B1 gel, space atacağım,
Şimdi dinle.
Başka yok, başka yok.
space atacağım. İkisi de burada herhalde.
Oynuyor.
Ölmeden önce duyman gereken şeyler var.
Geçti. Abi.
O seçimlere.
Bir tane karanlık kişi var. Kaç.
Zihnimdeki kelepçelere el yazımla kilit vurdum.
Açık majör yani, açık majör yani.
Bu en fakir coğrafyada tebessümler
Hepsi
Balkon oynuyor Rıza, balkon oynuyor.
ümit burnu. Sağ yanımda bir çocuk öldü, sol yanımda müzik durdu.
giriyorlar yavaş yavaş.
Bir kadın konuştu, soğuktan kızardı minik burnu.
B1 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 B1.
Açarsa vuracağım.
Birkaç sarhoş yolcunun adımlarında tren garı.
Nice bir
Siren çalıp durdu fakat siklemeyen bir ben varım.
Helal oğlum. Dışarı.
Eksik kalma sen de konuş, her bir haltı bilen kadın.
Helal oğlum.
Kalan kalır, giden gider, kalan gider, giden kalır.
Helal.
Birkaç sonbahar eskittim, şahit oldu karıncalar. Şimdi uyu ve kalp sesim gelip kapını çalınca kalk.
Bu tam bir ses bundan sonra.
Eksildikçe zaman artık şarkılarda yarım çalar.
Bomba attı. Açıktan bir yere. Balkon mu?
En son vaktim dolar, kapıda konarsın ve kalın yalar. Boktan şehrin boktan havası benim boktan hallerim.
Açık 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 açık.
Çocukları da mutsuz artık güneşsiz mahallenin.
Açıktaydı.
Şimdi şehrin insanında aşık olma zahmeti.
Bir daha.
Ve şimdi şehir insanların kalbi kadar sahtedir.
Güzel.
Yaz dedi kalem bana, yaşamak
Hemen çık.
Karanlık var.
istiyorsan gel yanımda kal. Dik duramıyor kimse bir
Karanlık deniyor.
Var, beni biliyor.
kalem kadar beni anlayan hali karıncalar.
Çık.
B1 deniyor bir tane.
Bunu
1'e B1'e
Ben duruyorum.
yaz dedi kalem bana, yaşamak istiyorsan gel yanımda kal.
dönüyorum.
Dik duramıyor kimse bir kalem kadar beni anlayan hali karıncalar. Şimdi sus ve dinle beni, her sevdiğin gitti demi.
Açık açık.
Sen de mutlu görünmeye çalıştın hep, siktir edip.
Majör yanında.
Bekleme hiç çünkü geriye dönemez artık hiçbir gemi. Artık yerin yurdun belli, hiçbir yerin hiçbir yeri.
Dön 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 dön.
Hepiniz aşka inanacak kadar salak ve saftınız.
Dön.
Sen daha solda solda geldi.
Fakat aşkı aradınız ve kaydı gitti
Kemer önü.
Bir
Aman aldım.
şaftınız.
yakın
Kaybettiğiniz yetmedi ve ölene kadar battınız. Siz inandığınız aşkı aptal ihtimale
Kemer öldü. B2 tarafına gidiyor.
Armor var.
sattınız. Fikirlerimi kemirmekte beynimdeki fareler.
B2 bitirelim.
Bundan dolayı kaçamadım hiç sigaradan ve kahveden.
Balkonda bekliyor.
Öyle.
Herkes bilir, herkes bildiğinden hep kelam eder.
B2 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 abi.
Giren bir daha çıkamıyor lan aşk denen kerhaneden. Hayattır devam eden ve hep bayattır
Kaldım ben de.
Ben sen
ekmeğin. Hep bayattı, hiçbir dalga deviremez bu tekneyi.
Bakarım ben bakarım.
Uyanın artık, artık boşuna cefa mefa çekmeyin.
Vurdu beni.
Çünkü kimse vazgeçilmez, kimse yek ve tek değil. Bunu yaz dedi kalem bana, yaşamak istiyorsan gel yanımda kal.
Kutu attım. Yok.
Duramıyor kimse bir kalem kadar beni anlayan hali
Arma var.
Biri B2 rampa var.
karıncalar. Bunu yaz dedi kalem bana, yaşamak istiyorsan gel yanımda kal. Dik duramıyor kimse bir kalem kadar beni anlayan hali karıncalar.
Balkon ortası var.
Bura bende de.
Site arkası, site arkası.
Geldim.
Kurabilirim direkt.
Lan yardım edin şuna.
Çekmiş olabilir.
Rampası 2 beyler.
Atacak atacak.
Balkon tutacak. Balkon
Girdi sağda.
Sokak depresif bir portre ve ben akşamın dibindeyim.
Helal lan.
Bu dert ortağım sigara, şu an yalnızlık mühim değil.
Ulan.
Caddenin birindeyim, düşünmedim kimin neyim.
Bir kapı.
Bir sarhoşum, bir hastayım, bir mevsimin dilindeyim.
Yemez yemez yemez.
Bu nevrozla yaşamak istediğim hayali yaşlı bile.
Yemez yemez.
Uykularım somurtarak sabah kapıyı açtı yine. Keşke bekleseydim fakat tren kaçtı bile. Yolcular çok alımlıydı, trenin ismi aşktı bile.
Çenti öldü çenti. Yasin sen de Yasin koşuyordu.
Neyse geçmiş aynı yerde düşüşlerimi izlesin. Bu gülüşleri bir şarkı kadar dinle, güneşe çiz resim. Odam kadar izlesin ve soğuk bir denizdesin.
Bizim base. Bizim base dolu. Aha otele gidiyor, otele gidiyor.
Çocukluk aşkı gibi bir hıçkırıksın, hep genizdesin.
Hadi sen otele yerin.
Soyutluğuna soyunduğum o oyunlarda keşkelerim. Ben susarsam içki kokan tüm kadınlar şevke gelir.
Be.
Sol 2.
Öfke benim sağ yanım, sol yanımda dur geçme beni.
Ve 2 açtı.
Benle yürü de kadın, o boş mezarları keşfedelim.
Yasin geliyor mu? Base girecek, base girecek.
Beni kendine istediğin gibi sor, ama benden başkası yok. Beni odandan
Var.
İster solda.
istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin
Çatı giriyor. Öldü Kristal.
2'den suya 2'den suya.
gibi sor. Sor ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum.
Ağaçta var.
Sen benim kadarsın, evet ben de senin.
Değil mi? Mavi odaya tuttu yakın.
Genel geçer kuralı benim, duyduğun her felsefenin. Tüm çakalların senindir, kavrulur nedense tenin. Hoşça kallar ümitlendi, sen gülümse ben severim. Saçlarında rüzgarım hem neşem hem de hüsranım ve üzgünüm ki benim senin duyduğun en düz tadım.
Geldim Efe oynuyor Efe.
İnsanım, hayalleri olan basit bir insanım. Tam ortasında doğmuşum sabah bir 30 Nisan'ın. Mart'ın ilk hararetiyle perdelerde sinek vardı. Hayat filminin güzel yerinde giren bir reklamdı.
Oha.
Bugüne kadar gerçek olan dilek var mı?
Oluyor Abi.
Adın gökkuşağıydı fakat saçlarında bir renk vardı. Hangi duraktaysan orada bekler yorulmadan meleklerim. Şimdi bana yakın mısın sonum kadar?
Sanki bence.
Ve tek dostum saatlerce
Halit de var.
İster.
seyrettiğim soluk tavan. Belirsizim, sorun falan yok, ne dersen olur tamam.
Tamam.
Beni kendine istediğin gibi sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov.
Beş.
Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor. Sor ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor, ama benden başkası yok.
Hepsi
Beni odandan istediğin gibi kov.
Hepsi de takılmış olabilir.
Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor.
Cami bir tane.
Sor ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov.
Oğlum öldü.
Ben yine kalbine taş basıyorum.
Var var.
Yakın yakın sağda sağda. Sağda.
Nasıl kasıyor lan? Ananı
Çok iyi. Çok.
Lazer sağıma bak.
Bakıyorum sana.
Aa.
Fatih olsun.
Ha, kapının sağında.
Hangi yöndeyiz? Hangi tarafa yolculuk bu? Bir savaş mı yoksa eski dosta vefa borcu mu?
Geldi kapıyla pencere geldi.
Benim balkonumda sigara şaraba komşudur ve paket bitene kadar beklerim güneşin doğuşunu.
Haydi.
Susmalıyız, konuşmasak da aşık olur.
Ha, cama geçti bu arada.
Omuzlarım hayal denen ceninlerin naaşı dolu.
Beyler yaklaşıyorsunuz mu? Alo.
Bir adam adını bildiklerini tek kalemde silebilirken nasıl adını dahi bilmediği bir kadına aşık olur.
Side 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 side.
Uykulardan ibaret bir okul sırası geçmişim. Galiba unutmak için biraz fazla içmişim. İşte şimdi 5 şişeyle tüm sorular diş dişe. Düşünmek ne çare, her şeyin sonunda hiçbir şey. Kan kusacağız güneş geceye döndüğünde, emeklerim yorgun bir işçinin kirli önlüğünde. Bu mum söndüğünde, gerçek acıyı gördüğümde, son kez ağlayacağım bir gün annem öldüğünde.
Tamam tamam.
Hangi yöndeyiz?
Olmaz side.
Hangi gölgeyiz?
Kapı var, kapı var.
Hangi çöldeyiz?
Biraz daha çok
Hangi dündeyiz?
Burayı hiç oynamıyor mu? Ay sisledim.
Aynı yöndeyiz.
Helal.
Aynı dündeyiz.
Birlikte.
Göz kapaklarımda 20 yılın soğuk gölgesi. En çocuksu hallerim tenimde savaş bölgesi.
Ben deneyeceğim, hareket etmeyeceğim.
Parmaklarımı kırmak istiyorum, bu neyin öfkesi? Bu acı sanki bir katilin tırnaklarımı sökmesi.
Arkalayacağım ya.
Eski mahalleler, mutlu çocuk parkları, gazoz kapakları, tasolar ve futbolcu kartları. Toprak sahada bitmeyen mahalle maçları.
Gel öyle çıkacağım gel.
Utanmaktan ibaret garip
Öldü gel.
Helal gel.
çocukluk aşkları.
Koşuyorum direkt.
Artık hepsi bitti, zamanında kutsaldı.
Sağ kal abi.
Ölümü düşünmekten olsa gerek bozuk ruh sağlığım.
Öldü.
Korku yoktu çocukken çünkü beni koruyan annemin duaları ve boynumdaki muskandı.
İki at. Diyorlar.
En sonunda yok olmayı başardım. Bildiğim bütün aşklar bu kaldırımda yaşandı. Hayat her kadının gözünden bir damla yaş aldı. Şimdi düşün, ölüme söven birisi fazla yaşar mı?
Ha. Her şey.
Hangi yöndeyiz? Hangi gölgeyiz? Hangi çöldeyiz?
Birebir B1'de fake atacak.
Keserim keserim.
Hangi dündeyiz?
Short sal short sal.
Aynı yöndeyiz. Aynı dündeyiz.
Canları.
İçti tenimden bu liman, gemi ve kahpe deniz.
Bravo.
Sahte gülüşlerimiz olur, biz genelde kaybederiz.
Evet.
Zengin olma hayallerimi 12 yaşındayken aldım askıya.
Helal oğlum.
Bu yüzden biz huzura kahvederiz. Kanıma topladım bu savaştan kalanları.
Helal.
Bu boktan kurtulmam için bana biraz zaman tanı. En zararlı madde bence insanın yalanları.
Gel gel gel.
O yüzden umurumda değil sigaranın zararları.
Geldi.
Karanlık gösteriyor gündüzlerin aynası. Bu içimden gelen bir şarkının 3. sayfası. Her şeyin bir vakti var diyorsunuz ya, çok komik. Ölüm vakitsiz gelir, konuşma boşuna faydasız. Benden önce içmeliydi son biramı sabahlar. Dudaklarımda değeri bindi 10 liralık şaraplar. Bu gri metropolde benim sesim eski apartman. Bu apartmanda ölüm gelmedikçe ışığı kapatmam.
Helal oğlum. Aldın mı?
Aldım aldım.
Allah.